Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Roblox'u nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Kabloluysa bağlanılmıyormuş, onu da göstereceğim. Kablosuz bağlanmayı göstereceğim. Şimdi yapacağımız en son şey. Roblox'a giremiyoruz, bu sorun. Aç dedim. Roblox'a girecek mi? Bakıyorum. Bakıyorum. Ve evet, Roblox'a herhalde girmedi arkadaşlar. Herhalde biraz zaman alacak. Şöyle videoyu durdurayım İsterseniz. Evet arkadaşlar, Roblox açıldı. Böyle bir hatayla karşı karşıya geliyoruz. Bu hatayı nasıl şey yapabileceğiz ve V P N ile V P N ile nasıl gireceğini göstereceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir hata sorucu, internet yok hatası. Hemen biz bu eğer kablo onun kablo ile çalışıyorsa internet, kabloyu çıkarın. Telefonunuz varsa şanslısınız, telefonla yapabileceksiniz. Agalar, Roblox yani bildiğin bilgisayardan telefona geçin bildiğin. Bir tane de şarj aleti alın. Kasanıza takın U S B bellek yerine. Sonra telefonunuza takın. Ve size şöyle bir izin isteyecek. E, eşleştir diyeceksiniz. Eşleşecek. Şu bilgisayara geçeceksiniz. Aç diyeceksiniz burayı. Burada size masaüstü, dur bir dakika, bu bilgisayarlar. Burada sizin telefonunuz olması lazım. Ben şu an gözükmüyor. Ama bağlı diyor. Nasıl bağlı diyor? Bak burada benim, benim telefon bağlı. Burada bakın üç A bağlandı. Burada benim telefon bağlı. Şimdi bunu nasıl yaptım? Telefonunuzda ayara giriyorsunuz. Ayardan e, A bağlantıları işte. Yani ayarlara giriyorsunuz. Bir dakika. E, size göstereceğim. Şimdi telefona bir geçmem lazım. Nasıl geçeceğim bilmiyorum. Ama bir şekilde geçeceğim. Şöyle videoyu durduruyorum. Bir dakikalığına size göstereceğim. Merak etmeyin nasıl yapacağınızı. Evet, evet agalar. Telefona geçtik. Telefonumuzda gördüğünüz gibi böyle yani bir yer değil. Çıkıyorum buradan. Telefon dondu, onun için kusura bakmayın. Buradan ayarlara tıklıyorsunuz. Ayarlara girdik, ayarlar. Telefon biraz dondu. Burada ağ bağlantıları gösteriyor. Buna tıklıyoruz. Ağ bağlantıları, mobil erişim nok nokta ve internet paylaşımı tıklıyoruz. Buradaki iki şeyi açıyoruz arkadaşlar. U S B ile bağlantı bağlantılıyor. Bunu açıyoruz, bunu da açıyoruz. Ondan sonra yapacağınız şey ise U S B bellekle bağlanacak. U S B bellekle kasaya takıp şey yapmanız lazım. Kablo ile bağlanmanız lazım. Hem telefona U S B bellekle takacaksınız, bağlanacaksınız. Hem kasayla. Yani ikisiyle U S B, yani telefonunuzu Şa- yani şu şarj kablosunu alıp kasaya takın. Taktığı gibi telefona da takın. Olur. Şimdi size şimdi yapacağım iş işte arkadaşlar, bunu yaptınız diyelim. Abi bunu yaptım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Yapmanız gereken V P N indirmek. O değil arkadaşlar. V P N virüsüz hali. Şimdi size göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi Warp'ı indirmeniz lazım. Buraya yazıyorum. Hatta bakın burada çıktı, Warp yazıyor. Böyle yazıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir x bir x yazıyor. Size burada geleceksiniz, Windows için indireceksiniz. Anam kurdunuz. İndirdiniz. Her şey tamam, geç sağla geç. Ondan sonra böyle bir yer geliyor. Bunu basacaksınız. Eğer kap tekrar kapanırsa biraz bekleyin. Biraz tabi düzelmesine bekleyin ilk önce. Kablon şey, kasadaki kablonuzu çekin arkadaşlar. Ee, internet kapalı.
Ne anladın lan kendi kendine?
Baba video çekiyor. Neyse. Şu gördüğünüz V P Warp'ı şunu açıyorsunuz. Bağlandı internet gizli. Şimdi deniyorum. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bu kapa. Kapat bunu. Yenile sayfayı. Arkadaşlar bekliyoruz. Açılacak mı? Açıldı. Burada gördünüz. Açıldı. Ama ana sayfa açılmıyor. Bilmiyorum. Ana sayfa kapatılmış. Sadece bunlar açık. Geri kalan açık. Ama hesaplarımız duruyor mu hala? Bakalım. Şöyle hesap duruyor bence. Şu an gördüğünüz gibi burada. Ama bakalım. altı, beş, üç, beş bakalım. Burada insanlar var. Tıklıyorum insanlara. Doğru ne alakalı? Nasıl bu? Benim bildiğim ismim. Evet dedim. Bu sensin.
Evet, buradaki benim. Gördüğünüz gibi. Burada e, profilim olduğuna göre demek ki hala kaldırılmamışız ve hesaplarımız duruyor arkadaşlar. Sorun değil o. Arkadaşlar açılıyor artık yani. Açılıyor artık. Ne yapacaksınız yapın arkadaşlar. Ama ban yememeye çalışacağım. O yüzden hesabımdan çıkış yapayım. Yani yapmayacağım ben. Yani ben yapmamak yapmak istemiyorum. Çünkü benim hesap özel. Ben çıkarsam belki hesabım gidebilir. Oldu öyle bir şey olabilir. O yüzden yapmayacağım. Arkadaşlar bu videoya bir e, like istersem lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.